Amerikan vatandaşlığına başvurmayı planlıyorsanız iyi ahlaklı karakter değerlendirmesindeki yeni değişiklikleri mutlaka bilmelisiniz. Çünkü hükümet bundan sonra vatandaşlık başvurularında sadece suç geçmişine bakmakla yetinmeyecek. Artık başvuru sahiplerinin gündelik yaşamdaki davranışları da dikkate alınacak. Vergi ödeme, Amerika'da uzun süredir ikamet ediyor olmak, yasal bir işte çalışmak, eğitim seviyesi, aile bağları ve toplumsal yaşama katılım gibi unsurlar artık iyi karakter göstergesi olarak kabul ediliyor. Öte yandan trafik kurallarını sık ihlal eden, çevresine rahatsızlık verebilecek şekilde agresif davranan ya da ısrarcı satış yapan kişilerin başvuruları suç işlememiş olsalar bile olumsuz etkilenebilecek. Yani geçmişte sadece suç işlememiş olmak yeterliyken artık örnek vatandaş adayı gibi bir profil çizmeniz gerekiyor. Uzmanlar böylelikle sürecin daha yoruma açık hale geldiğini ve başvuru sahiplerinin bu konuda dikkatli olması gerektiğini vurguluyor. Amerikan vatandaşlığına giden yolda risk almamak için başvurunuz öncesinde kendinizi doğru şekilde konumlandırmanız büyük önem taşıyor. Doğru hazırlık, hatasız başvuru, güçlü temsil için ALO'nun uzman ekibiyle hemen iletişime geçin.